Herkese merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle birlikteyiz. Dizimizin bugünkü bölüm etiketi hesap soracağım. Bu sözlerin sahibi tabii ki Seher olacak. Seher Yaman'ın zehirlendiğini öğrendikten sonra Canan'a hesap sormaya gidecek. Seher'e helal olsun. İlk defa güzel bir şey yaptı diyenler videoyu beğensin lütfen. Seher dizinin bu akşamki bölümünde çok farklı olacak. Canan'a karşı çok sinirli olacak. Canan'a hesap soracak. Ben Canan'ın tüm suçlamaları reddedeceğini düşünüyorum. Canan kesinlikle yalan söylemeye başlayacak. Umarım Seher bu yalanlara inanmaz. Diğer bir yandan ise Yaman da Necmi'den hesap sormaya başlayacak. Necmi ilk başta Yaman'a her şeyi anlatmak istemeyebilir ama daha sonradan Necmi de her şeyi anlatmak isteyecek. Canan giderek köşeye sıkışmaya başladı. Umarım Nazmiye Hanım yine bizleri ters köşe yapmaz. Çünkü birçok seyircimiz Canan'dan gerçekten nefret ediyor. Ve Canan gittikten sonra dizimiz için güzel bölümler çekilmeye başlanacak. Gelen tüm tepkilerden sonra senarist bizlere Yaman ve Seher aşkını bir süreliğine de olsa izletmeye başlayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.